Neşenin Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben daha önce iki renkli bir yelek yapmıştım. Raziye Hanım e, bir parça model rica etmişti. Onu yapacağım. Benim yeleğimin üstündeki ebruli ip buydu. Ama ben içindeki kırmızıları sevmediğim için çıkardım. Siz isterseniz sevmediğiniz renkler varsa onu çıkarabilirsiniz. Bu şekil. Bir de yaptığınız yeleğin e, alttaki iple üstteki ip birbirine zıt olsun. Birbirinin benzeri olmasın. Modeliniz güzel olmaz. Ben siyah ile yapmıştım alt kısmını da şimdi açık renkle yapacağım ki model gözüksün diye. Şimdi başlayalım. Tığlarımızda iki, iki tane tığımız var. üç numarayla alt kısmını kutucuklarını yapıyoruz. yedi numarayla üstünü yapacağız. Daha rahat bassın diye, ince olduğu için daha güzel olsun diye. Şimdi çok gevşek yapıyoruz. Zincirlerimizi çekiyoruz. Şu şekil. Şimdi zincir çektik bu kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincir çekip buraya batıyoruz. Sadece kenarlarında sekiz tane zincir çekiyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört. Dörtlü zincir oluyor hep. İki kere tığımıza doluyoruz. bir, iki, üç, dördüncüye batıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, bir, iki, üç, dörde batıyoruz. Dörtlü trabzan yapıyoruz. İki kere doluyoruz tığımıza. bir, iki, üç, dört. Şöyle şu şekil kutucuklarımız oluyor. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Pardon, iki kere dolayacağım.
bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Çok gevşek yapmanız gerekiyor. bir, iki, üç, dört. Yine tekli attım. İkili olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört. Şu şekil başa kadar geleyim. Sıra sonuna geldim. Şu şekil büyük büyük kutular oluyor. Şu şekil. bir, iki, üç, dört. Dönüyoruz. dört, pardon, beş, altı, yedi, sekiz. Kenarda sekiz oluyordu. İki kere doluyoruz. Aynı tepesine batıyoruz. Şu şekil. bir, iki, üç, dört. İki kere doluyoruz. Trabzanın hemen tepesine batıyoruz. Aynı şekilde dört kere çekiyoruz. Dört kere de bitiriyoruz. bir, iki, üç, dört. Çok yumuşak çekiyoruz. bir, iki kere doluyoruz. Trabzanın hemen tepesine batıyoruz. bir, iki, üç, dört kere de trabzanımızı yapıyoruz. Şöyle, aynı şu şekil yeteri kadar yapıp döneceğim. Şu kadar yeterli herhalde. Şu şurasını koltuk kısmı varsayalım. Koltuklarını kesiyoruz. Bu diyelim ki yeleğin bir parçası, ön, ön tarafın bir parçası. Dört tane kutucuk bırakıyorsunuz. Kendi kilonuza göre az veya daha çok bırakabilirsiniz. Üç tane de bırakabilirsiniz. Ben dört tane bıraktım. Koltuk kısmı burası. Tekrar sekiz zincir çekip iki, dört, altı, yedi, sekiz zincir çekip dönüyoruz. Şurası koltuk kısmı. Şuradan, pardon, sekiz değildi, dört çekecektim. Şimdi koltuk kısmını şey yaptık. dört. Koltuk kısmını yapıyoruz ya. Şimdi üstüne ip alıyoruz. Şuradan yine tepeye batıyoruz. İki kere de tepeye batıp Şu şekil bir, iki, üç, dört. Şu, şu şekil. Bir tane de burada azaltmış olduk. Şu şekil. Eğer e, kiloluysanız bir dahaki sırada yine yapabilirsiniz. Veya değilseniz burada bu şekil bırakabilirsiniz. Şu şekil düz devam edebilirsiniz. Şu koltuk kısmı bu şekil açılıyor. Şu yaka kısmı. Şimdi iki kere doluyoruz. Zincir çekmeden iki kere doluyoruz. Son bir kutucuk kalınca iki zincir doluyoruz. Şöyle tepesine batıyoruz. Aynı şekilde dört kere de çekiyoruz ama çok çekerek değil. Şöyle çok yumuşak çekelim. Kasmasın. Şu şekil. Şimdi bir, dört, burada sekiz zincir çekiyorduk ya dönerken, yakayı açtıktan sonra bak dört tane çekiyoruz. Bir, dört tane. Yaka açma işlemi olduğu için tekrar iki tane aldık üstüne ipimizi iki kere. Aynı şu şekil. Bir, iki, üç, dört. Şu şekil açıyoruz. Şu şekil. Şöyle devam edelim. Döneceğim. Arkadaşlar yaptığım bitti. Modelim bu kadar. Şu omuz kısmı oluyor. Ama ilek bu kadar yapacaksınız değil. Kendi ölçülerinize göre. Ee, örgü yelek de olabilir. Hazır yelek de olabilir. Omuzlarını ölçün, ona göre bırakın. Mesela şurayı oyduk. Burası yaka kısmı oyduk. Bu kadar model diye oydum. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ve model kısmı, şey, oyma kısmı bittikten sonra tekrar aynı şekilde sekiz zincir çekip şu şekilde devam ediyoruz. Şurası da koltuk altı kısmı, kol kısmı burası. Burası yaka kısmı. Şimdi bitirdik. Şimdi üstündeki model gideceğiz. Şimdi üç numaralı tığımı bırakıyorum. yedi numaralı tığımla yapacağım. Siz elinize göre ayarlarsınız. Eliniz sıkıysa daha e, kalın bir tığ alırsınız. İpimizi bağlıyoruz. Şuradan Geçiriyoruz. Bağladık. İpimiz hep altta. Elimiz altta kalıyor ya. Şöyle. iki, üç, dört. Üsttekini beş zincir çekin. Kasmasın. Şu şekilde. Elimiz altta oluyor ya, alttan alıyoruz şurayı. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şu köşeye batıyoruz. Şuraya. Şuraya. Şimdi tekrar böyle şuradan alıyoruz. İpimiz hep alttan geliyor. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi buraya zikzak. Şöyle batıyoruz. Tekrar dönüyoruz. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi buraya batıyoruz. Tamam. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş. Şu şekilde. Şimdi buraya batıyoruz. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şu köşeye batıyoruz. Şu şekilde. Bir. Şimdi dönüyoruz. iki, üç, dört, beş. Şimdi buraya batıyoruz. Şu şekilde. Tekrar buradan. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar buraya batıyoruz.
Tekrar dönüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar dönüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar dönüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, iki, üç, dört, beş. Bu da bu şekil oluyor. Sonra bitirdikten sonra ters tarafta üzerine ince bir tülbent örtün. Ilık bir ütüyle ütüleyin. Çok ılık olacak. Sakın sıcak olmasın, yeleğinizi bozarsınız. Ters tarafında. Ters tarafı da şu şekil oluyor. Aslında e, bütün kutucukları beraber yaparsanız, tüm yaparsanız her iki tarafını da giyebilirsiniz. Şu şekil. Sonra şurayı dönmesini zaten yapabilirsiniz siz. Bayanlar zekidir. Şu alttaki ipini çekeyim. Şurada. Şu şekil geliyorsunuz. Köşeye batıyorsunuz. Şöyle. Şimdi ip alttan geliyor. bir, iki, üç, dört, beş. Model küçük olduğu için biraz zorlanıyormuşum gibi gösteriyor ama öyle değil. Baştayken eliniz alıştı mı çok kolay oluyor. Şu şekilde. Şu şekilde devam ediyorsunuz işte. Bir, iki, üç, dört, beş.
Zikzak olduğu için yanlış yapma şansı çok az. Çünkü hemen fark ediliyor yanlış yapıldı. Ben burada bitireyim. Bir de kenar kısmını göstereyim. Şu şekil. Böyle. Şöyle ipi iki kat yapıyorum ben. İki kat yapınca daha hoş duruyor. Şu şekil bağlıyoruz. Değişik oya da yapabilirsiniz. Ama ben şu şekil çok hoş durdu diye bu şekil yaptım. Böyle. Ters sık iğne. Böyle gelmiyoruz. Geri geri gidiyoruz. Şöyle. Her kutucuğa iki kere batıyorum. Şu şekil. Şu şekil. Her kutucuğa iki tane. Şu şekil. Şu şekil. Şurada bitirelim. Bu kadar. Bitti. Umarım anlatabilmişimdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.